Alttan da su geçiyor.
Her taraftan geldi asker, jandarma, herkes geldi de sivil kanlı şeyler geliyor. Bakılıyor.
Orada zaten hemen orada demir direkler vardı. Orada takılıp kalmış burada.
Diyorlardı yani götürmesi gibi bir şey.
Saat 2 sularında İbrahim Kom adlı genç kardeşimizin akıntıya kapılarak kaybolması haberini alır almaz ilçe örgütü eş başkanlarımız ve yöneticilerimizle beraber biz de olay yerine intikal ettik. Şu an Oramar'dayız. Tüm ekipler birlikte arama çalışmalarına devam ediyorlar. AFAD ekipleri burada, belediye itfaiye ekiplerimiz de buradalar. İnşallah en kısa sürede genç kardeşimiz bulunur.